Şırnak Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi son 4-5 yılda yaptığı üretimlerle dikkat çekiyor. Öğrenciler hem eğitim alıp hem de 11 milyon liralık üretimle ülke ekonomisine katkı sağlıyor. Mezunlar kendi mobilya atölyelerini açarken bazı öğrenciler mezun olmadan iş teklifleri alıyor. Mobilya ve Tasarım bölümünde 4 öğretmen ve 120 öğrenci aktif üretim yapıyor. Okulda döner sermaye çalışmaları kapsamında kamu kurumlarına masa, sıra ve sandalye üretiliyor. İl Milli Eğitim Müdürü Bilal Yılmaz Çandıroğlu, meslek liseleri toplumla bütünleşiyor, istihdam sağlıyor, üretime güç katıyor dedi.
Üretim alanlarını, çocuklarımızın eğitim gördüğü alanları, dalları hep birlikte gezdik. Tabii bu noktada şunu söylemek lazım. Mesleki eğitim hayatın içinden hayata dair çocuklarımızı gerçek manada hayata hazırlamak adına bakanlığımızın maarif modeliyle de desteklemiş olduğu en çok ihtiyaç duyduğumuz hem bölgemiz olarak hem de ülkemiz olarak eğitim alanlarından bir tanesi. Bu alanda gördüğünüz gibi çocuklarımızın hem el becerileri, mesleki yeterlilikleri noktasında çok ciddi anlamda geliştiklerini görüyoruz. Bu tabii bizi çok memnun ediyor. Yine bakanlığımızın maarif modeli içerisinde vurguladığı en temel 3 ögeden bir tanesi yine mesleki eğitim. Günümüz koşullarında gelişen dünya, değişen dünya içerisinde de herhangi bir mesleği olan, el becerisi olan ve bununla üretim yapabilecek olan çocuklarımızın gelecekte bir adım daha önde olacağını da zaten görmekteyiz. Bu çalışmaların ilimizde yapılıyor olması, mesleki eğitimde bu kadar ileri noktada eğitim alanlarının ilimizde olması da bizi ayrıca memnun ediyor. Ben burada bütün okul müdürü arkadaşlarımız, öğretmen arkadaşlarımız, bu sürece emek veren, destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Yani sanayinin hemen hemen